Hadi.
Tut tut tut.
Gitti.
Lan.
Geleydiniz almıştık. Bombayı daha hepsi.
Çöz lan.
Çöz. Atla aşağı artık.
Ölmüyor lan. Oğlum.
Lan nerede?
Çöz çöz çöz.
Çözün oğlum, siz çözün. Flash geldi be. Geliyorlar.
Geçti.
Gösterme Serkan, gösterme dur.
Solda A. Short var.
Short düştü.
Yok yok, o aşağıdan geldi, short var hala.
Smoke olabilir hala.
Bomba burada abi.
Bir aşağı gitmiş.
Güzel.
Çok iyi.
Tünelle yakıyorum.
Yak ben. Short bakıyorum. Short yok. B olmayabilir.
Long.
Long.
Tamam.
Yasin bırakalım mı burayı sana?
Ben bıraktım.
Adamlar hep var.
Tuvalet var.
Lan elime sokayım.
Tuvalette. Long'da biri.
Longa bak abi.
Bakıyorum.
Yasin dön dön, long'da sonuncu.
Son mu?
Belki dönecek oğlum arkadan.
Tamam ben tuvaletteyim.
La adam göremiyoruz lan.
Bence A side'a dön Ömer.
Oğlum belki connector'dan dönecek adam.
Bomba burada ya, dönemez.
Bomba sizde miydi lan?
Long long.
Bomba.
Oğlum o infoyu niye vermediniz?
Serkan adamların pinglere baksana.
Oha amına koyayım.
Side'da, side'da.
Adamların evinden bağlanıyoruz oyunu.
Tam bombayı sikim Yasin.
Yasin kaçırmazsın sanıyorum.
Hele çık al Yasin daha.
Allah.
Aa gördün abi. Gördün karşında.
Gördün orada işte.
Çok iyisin baba.
Helal Yasin.
Koduklarım.
Bomba siz.
Dur lan.
Keşke belli etmeseydim ya.
Çok iyisiniz.
Short, bir short.
Orada.
Solda.
Tek adam. Suda.
Sağa geç suda. Ha oradaymış. Karşında solda.
Solda solda solda.
Ya ya. Biri site'da.
Long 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 long.
Lan nasıl ölmedi o ya? Bir kaldı.
Kuramadı bombayı.
Hadi ikiniz berabersiniz.
Yasin nereye gidiyorsun?
Tuvalet tuvalet tuvalet.
Tuvalette.
Bomba sizde, süper. Düşmeyin abi. Es sizin.
Tuvaletten long dönmesin diye ben long bakıyorum.
Tamam sen lokma kaldı.
Abi göstermeyin hiçbir yere ya.
Tuvaletten gözünü ayırma.
At bombayı oraya.
Kanka
Abi adam B geldi ya. Kurdurma Yasin.
P S'ye daha.
Ya, tek tek döndük.
Git A K'yi al. Tek bir kişi gördüm ben.
Aldırır mı?
Yalnız bir kişi vardı abi zaten.
baş geldi lan.
İki konnektör var.
Lan lan lan. Girdi, short girdi.
<clears throat> Var. Solda tamam.
Var. Kutu yapmışlar. Kur bomba kur kur.
Kur kur kur.
Lan bombacı kur lan.
Son geldi.
Düştü. Balkon var, balkon var.
Balkon var. Bekle abi.
Balkon var dedik ama.
Siktir git ya.
Lan oğlum biz seni geleceğini bilmiyordum oradan. Köpeğin oğlu he.
Çatmayın lan, girmeyin, durun.
Girmeyin kim girdi?
Sen atana kadar.
Oğlum tabancayla zaten balkon ne yarak? Bunlar rush yaptı. Rush gel kur.
On geliyor.
Tamam gitmeyin. Gelsin.
Arka geldi. T-base. Connector'da.
Onu.
Adam görmedim lan. Bekle.
Atamadı atamadı gir.
Tamam kurun direkt kur. Purple kim?
Adam smoke içi amına koyayım.
Kurdu kurdu.
Gösterme.
Oy birine sağlam vurdum.
Ömer'e vurdun. Ömer arka köşeye geç.
Nasıl lan sen?
Bak, bak yine saçmaladı.
Kur bombayı.
Hadi balkonu da aldım hadi.
Kur.
Konu aldım ben.
Abi herkes bir yere baksın. Ben balkona bakacağım.
Arka bakıyorum ben.
Short geçmesin. Şuraya bakan kim var abi?
Geldi. Öldüm taraftan geldi son.
Nere?
Sağ tarafta Ferhat, sağa bak. Sağ tarafa bak. Oradan Ferhat. Heh. Sağ sol.
Ha havuz bak havuz. Çıkın lan çıkın. Çözemez çıkın.
Kaç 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 kaç.
Balkon bende. Herkes bir yere baksın hadi.
Yakın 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 low. Bas. İki kişi düşürdünüz, bas.
Kur kur kur.
Yakın balkonu.
Smokladım kanka.
Tamam.
Purple.
Sakin.
Abi balkon altındayım.
Çok iyisiniz. Çok tatlısınız. Müthişsiniz.
Lan adam burada lan.
He he. İçeride ta orada. Ha.
Bende.
Gel arkama, gel arkama.
Arkandayım. Çık sağdan sağdan çık.
Smoke'ta var.
Koruyun beni, bomba kuracağım. Su var, su su su.
Öf.
Lan T-Base geldi.
Biri short baksın, short baksın.
T-Base geldi.
Tamam.
T-Base geldi abi.
Ben short bakıyorum. Lan!
Lan tünel balkon altı geldi.
Nerede oğlum? İnfo verin.
Su.
Balkon suda suda.
Side'da Ferhat.
Öf.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Önemli gibi.
Gir abi, gir attım gir. Gir daha gir.
Öf. Fena attılar ha.
Lan girsenize short, niye girmiyorsunuz?
Direkt çık abi.
Biri short baksın. Geç. Durma. Durma. Durma.
Çekil lan.
Şeyde city tarafı. City tarafı.
Bir tane daha var.
Balkon var.
Yasin gitme gitme.
Gösterme gösterme, kal shortta kal.
Sakin lan. Sakin lan.
Yasin inerse söyle, sağ veya sol.
Havuz atlamış olabilir ha, sessizliğini biliyor.
Daha geliyor.
Balkon düştü. Sonuncusu
Tek adam kaldı.
Sonuncusu orada.
burada, gel gel.
Geliyor sayda.
Çözüyor. Helal size. Adam bunlar, adam adam.
Biz buraya kolay gelmedik ha. Bu bizim yükselme maçımız. Hadi abi hadi.
Çıkıyorum. Öf. Şey var. Çıktığımız yerin solu.
T-Base geliyor bir tane.
Ömer T-Base bak.
Ya. Soluna bak.
Dört tane daha alacağım.
Tamam. Site'da bir daha low.
Lan lan lan. Tık yaptan öldü ha.
Oğlum adam sayda girmiş girmiş lan.
Döneyim mi?
A side.
Long var mı long? Kanka long tarafından çıksana.
Tuvaletteydi.
B'ye geldiler.
Dönebilirler ha.
B'ye geldiler.
B mi geldiler?
Bomba B.
Geldim abi.
Sikeyim. Kurdurmadım ama en azından. Biri kurmaya gidiyordur.
Arkanız geliyor.
Short tarafındaydı.
Geçmedi. Geçmedi.
Short short short. Helal lan size.
Çok iyisin be.
Helal lan size. Gel.
Silahım var ha benim Ömer.
Nereye attın sumo?
Short attım.
Short'a.
Konda.
Tamam iki kaldılar. Doğrudur.
Ömer yerde silahım
Sessiz. Başlamayın. Öf.
Helal lan sana.
Lan burada adamlar susun diye dilimde tüy bitti lan.
Lan ta gitti A'ya dön.
Beyler.
Oy.
Elinize sağlık ve on bin yüz on dokuz ben on bin
Haydi hayırlı olsun.
Bana gene vermedi.
on üç Fero.
Oğlum bana da vermedi.
Nasıl vermedi?
Ama ya lan bence bir el daha atalım Yasin'le Tayda yapalım hadi.